Petek Dinçöz, sosyal medya paylaşımıyla bir kez daha gündeme oturdu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü sanatçı, Instagram'da paylaştığı iddialı fotoğrafıyla dikkatleri üzerine çekti. "Yanmışız ama parlıyoruz. Sahne bizim, yıkılmadan yürüyen kadınların sahnesi. Kahvemiz sert, kalbimiz yumuşak ama duruş net" notuyla yaptığı paylaşım hayranlarından büyük ilgi gördü. Ancak asıl konuşulan detay fotoğrafa uygulanan yoğun filtre ve dijital dokunuşlar oldu. Öyle ki bazı takipçileri Dinç'ü dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez'e benzetti. Sosyal medyada yorumlar adeta yağarken oyuncu Doğu Demirkol'un "J-Lo haddini bilecek mi acaba" şeklindeki esprisi çok paylaşıldı, çok konuşuldu.
Bir dönem müzik kariyerine ara veren ve yeniden sahnelere dönmeye hazırlanan Petek Dinçöz, Bam Bam adlı parçasıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Ünlü sanatçı yakın zamanda uluslararası bir sanatçıyla yaptığı müzik işbirliğiyle de gündeme gelmişti. Daha önce Arım Balım Peteğim adlı programla ekranlara dönmek istediğini dile getiren Dinçöz, sosyal medya üzerinden verdiği güçlü mesajlarla özellikle kadın takipçilerine ilham olmaya devam ediyor. Öte yandan Petek Dinçöz'ün gündemden düşmeyen varlığı şimdi de annesiyle devam etti. Ünlü sanatçının annesi geçirdiği yüz gençleştirme operasyonuyla sosyal medyada adeta olay yarattı. Operasyonun ardından gönderilen teşekkür mesajı ve paylaşılan yeni görüntüler çok sayıda yorum aldı. Uygulanan işlemler sonucunda gençleşen yüz hatları dikkat çekti. Sanatçının annesinin "Artık kendimi çok beğeniyorum. Yalnızca hafif bir filtre var ama esas etki operasyonun kendisinde" dediği öğrenildi. Bu değişim sosyal medyada hızla yayıldı ve Petek Dinçöz'ün güzelliğinin annesinden geldiği yorumları yapıldı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.